Ormanda bir yolculuğa var mısınız? Bakalım neler göreceğiz. Haydi başlıyoruz. Ormanlarda pek çok canlı yaşar. Kimileri hayvan, kimileri bitki. Hepsi iç içedir. Kaplan, kurt gibi yırtıcılar bir yanda, rengarenk kuşlar başka yanda. Meyve, tohum yiyen sincap, tavşan bir yanda, en diplerde karıncalar, solucanlar. Hepsi bir hareket halinde. Kimisi yiyecek bulma telaşında, kimisi korunmak için kaçma telaşında. Hareket, bir varlığın başka bir varlığa göre yer değiştirmesidir. Örneğin insanlar koşma, atlama, yürüme, balıklar yüzme, kuşlar uçma gibi değişik türde hareketler yaparlar. Cansız varlıklar ise dışarıdan bir etki olmadıkça hareket edemez. Hayvanlar beslenmek, korunmak için hareket ederler. Bitkilerin de farklı da olsa hareketi vardır. Işığa ya da suya doğru yönelme hareketi yaparlar. Tavşan, çita gibi hayvanlar hızlı hareket ederken kaplumbağa, solucan yavaş hareket ederler. Taşıtlardan ise uçak hızlı bir araçtır. Otomobil, traktöre göre daha hızlıdır. Bisiklet en yavaş taşıtlardandır. Varlıklar çeşitli hareket özellikleri gösterir. Otomobil kırmızı ışığa yaklaşırken önce yavaşlar. Yeşil yandığında hareket eder ve hızlanır. Sokağa dönerken yön değiştirme yapar. Voleybol oynanırken topa vurulunca hızlanır. Rakip topu karşılarken yavaşlatır, pas atar. Böylece yön değiştirir. Hızlanma, yavaşlama ve yön değiştirme dışında sallanma hareketi de vardır. Salıncak, Luna Park'taki gondol sallanma hareketi yapar. Denizde dalga ile sandal da sallanma hareketi yapar. Ayrıca bir de dönme hareketi vardır. Dünyanın kendi etrafındaki hareketi dönmedir. Tekerlek, mikser, matkap dönme hareketi yapan diğer araçlardır. Neler öğrendik tekrar edelim. Canlıların hareket yetenekleri vardır. Varlıkların hareket özelliklerinden birisi dönmedir. Hareket özelliklerinden diğeri ise sallanmaydı. Bir başka hareket özelliği ise yön değiştirmedir. Diğer hareket özellikleri ise hızlanma ve yavaşlamadır. Luna Parklar varlıkların hareket özelliklerinin hepsini görebileceğimiz eğlenceli araçlarla doludur.